Herkese merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün videonun girişini tek başıma yaptım. Çünkü Furkan içeride namaz kılıyor. Birazdan geldiğinde birlikte dışarı çıkacağız. Ee, takip edenleriniz vardır mutlaka. İki haftadır uzun video atmadık, atamadık. Ee, bu, bu hafta artık videomuzu çekiyoruz. İnşallah size cuma günü atacağız. Neden atamadık e, diyecek olanlarınız varsa eğer, tripodumuz kırılmıştı. Eğer bizi zaten Instagram'dan takip ediyorsanız bunu söylemiştik ve e, Senegal'de, Dakar'da e, her yerde şey aradık, tripod aradık. Bulmaya çalıştık ancak bulamadık. Biraz uzun sürünce e, bulma işlemimiz, o yüzden videolar da gecikti. Açıkçası belki evdeki tripodla e, çekebilirdik ama biraz Ramazan olduğundan dolayı sanırım e, hem böyle bir üşendik, hem böyle bir video atmak istemedik. E, ama kısa videolar her, her zaman devam etti. E, shorts videoları her gün atıyoruz. Onu biliyorsunuz zaten. Oradan takip edebilirsiniz. Veya zaten Instagram'da sürekli aktifiz. E, böyle Ramazan olmasından dolayı da herhalde biraz e, yorulduk. Her yere yetişemedik. Ama artık videolar e, aynı düzeyde gelecek inşallah. Böyle şimdi bir, e, bir şey çıkacağız arkadaşlar. Markete çıkacağız. Bir iki bir şey almamız gerekiyor. Onları alıp bugün sizinle böyle güzel iftar menüsü hazırlayacağız.
Evet, şimdi içeriye girdim. Ben de sahneye girdim.
<laughs> Evet, birlikte markete gidiyoruz.
Ee, gidelim.
Şimdi birkaç bir şey alacağız. Bu akşam çok güzel bir şeyler yapacağız.
Acaba ne?
<laughs> Ee, videoyu devam edin arkadaşlar.
Merakla bekliyoruz.
Neler yapacağız bugün göstereceğiz size.
Şimdi tabak aldık arkadaşlar. Çünkü <laughs> bizim bunların bir tanesi kırıldı.
Aynen.
Diğerinin akıbetini hatırlıyor musun?
<laughs> Diğerini de birine vermiştik, gitmişti.
Geri gelmedi, evet.
Geri gelmemişti.
<laughs> Burada o kültür yokmuş.
Ee, şu tatlı tabaklarından alalım dedik. İki tane. Şu, ya şu model fena değil. Bir tane de böyle pembeli vardı ama e, bu daha iyi, daha sade bir şey.
Yok ya, bence bu daha iyi. Aynı, daha sade. Bunu alabiliriz.
Böyle bir şey alalım dedik.
Evet, başka ne ihtiyacımız var? Belki çamaşır suyu alabiliriz.
Ya evet, bir de temizlik reyonuna bakalım.
Oraya da bakalım.
Burada fincanlar da varmış bak.
Evet.
Aa, şunlar da güzel. Ne kadar hafif.
Ben aslında küçük bardak da arıyorum, biliyor musun? Böyle şunların kulpsuzu falan olsa böyle soda yanı bardağı, hani kahve yanı bardağı gibi.
Aa, evet ama burada yok. Hmm. Burada satılmıyor onlar ya.
Şu var Hatice, bu da biraz büyük ama.
Onlar biraz büyük ama su bardağı gibi.
Evet. Bilmiyorum, öyle bakacağız.
Bulabildin mi bir şey?
Ee, soğanlar biraz kötü, çok yumuşak geldi bana.
Ha, çürümüş o zaman.
Yarın Kulüp Tiyosen'den sipariş vereyim ben.
Tamam.
Şimdilik var zaten, yarın gelir.
Evet, şimdi Auchan'daki meyveler iyi olmadığı için biz dedik ki şöyle bir manava gelelim, oradan alalım. Buradan kaç para acaba, tahminin var mı?
Bilmiyorum ama buradaki mandalinalar çok daha güzel.
Daha güzel benziyor, evet.
Muz da güzel gayet.
Muz da alabiliriz bir kilo falan.
Ee, muz da alabilirsiniz.
Şu yukarıdakiler ne? Tatlı patates mi?
Onlar bilmiyorum. Ondan sonra
Bunlar ne arkadaşlar, bilenler yazsın lütfen.
e, şurada erik var, kivi var.
Hı hı. Farklı meyveler var.
Ee, mango, şunlar mango değil mi ya? Mango gelmiş.
En öndekiler ma- mango mevsimi Nisan'da başlayacak normalde ama bunlar da mango herhalde.
Evet ama gelmiş baksana mango.
Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Senegal'de bir manav.
Eve geldik arkadaşlar. Artık mutfağa girdim. Tatlı yapımına başlayayım diyorum. Çünkü tatlının kadayıfı biraz soğuması, muhallebisinin soğuması gerekiyor. Önce ona başlayayım. Ee, ne yapacağız? Bugün çıtır kadayıflı muhallebi tatlısı yapacağız. Şöyle benim e, geçen seneden artan bir çıtır kadayıfım vardı. Bunlar hazır kadayıf bu arada. Siz eğer bu tatlıyı yapmak istiyorsanız çiğ kadayıf da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ben pratik olsun diye Türkiye'den böyle getiriyorum. Daha iyi oluyor. Ee, bu da yine bu sene aldığım paketli e, kadayıf. E, bu yetmeyeceği için bunu da kullanacağım birazına. Yarısını falan kullanırım muhtemelen. E, bunları ne yapacağız? Öncelikle onu anlatayım hemen. E, kadayıfı e, bir tavada işte üzerine tereyağı e, ve ceviz, aynı zamanda e, altı yemek kaşığı kadar da böyle şeker koyup Kadayıfı kavurma işlemi bitti. Bunu böyle bir tepsiye alabilirsiniz. Bu iyice soğuyacak çünkü. İyice çıtır çıtır olacak. Soğurken e, böyle çok sertleşmesine aldanmayın. O gayet çıtır çıtır olacak. Arada böyle şey yapın. Karıştırabilirsiniz soğuma işlemine, e, işlemi sırasında yani. Size hemen malzemeleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar nişasta kullanacağız. dört yemek kaşığı un kullanacağım. altı yemek kaşığı, daha doğrusu altı yemek kaşığı değil pardon. iki kahve fincanı kadar şekerimiz var. Bir tane yumurtamız, vanilyamız ve krem şanti kullanacağım ama en son iki tane süt koydum çünkü bu biraz yarım, onunla destekleyeceğim. Evet, şimdi yapımına başlayalım hemen arkadaşlar. Nişastamı koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Şöyle kuruları önce koyalım. Sonra unumu koyuyorum. Şöyle bir Arkadaşlar kıvamı çok güzel oldu. Böyle ipek gibi bir kıvamı oluyor. Ben bu şekilde seviyorum bu tip kremaları. Ama siz daha katı seviyorsanız biraz daha katı yapabilirsiniz tabii. Kişiye göre değişir bu. Hatta bir tık bile e, süt koyabilirim aslında. Çünkü soğuyunca daha da katılaşacak.
Şimdi kremamız da hazır biliyorsunuz. Onların soğuması gerekiyor ama her ikisi de çıtır kadayıflarında muhallebinde iyice soğumasını bekleyin. Ondan sonra birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Ben de biraz bu sırada dinleneyim. Ondan sonra e, lazanya yapımına başlayalım.
Ne yapıyorsun Hatice Hanım?
Şimdi lazanya yapımına başladım. Bunun için önce içini hazırlayayım dedim. Ondan sonra beşamelini hazırlar. En son birleştirme aşamasını yaparız birlikte.
Evet.
Ee, yani klasik lazanya içi yapacağız. Soğanı kavuruyorum şu an. Soğanlar pembeleşince salçayı ekleyeceğim. Ondan sonra e, kıymamızı ekleyeceğiz. E, ve biraz su ekleyeceğiz. Biraz böyle şey olması gerekiyor. Hafif sulu olması lazım bu harcın.
Harç mı yapıyoruz biraz? Evet.
E, birazdan göreceksiniz zaten nasıl bir kıvam olacağını. E, baharatlarını ekleyeceğiz. Böyle bir şey olacak. Kimisi e, içerisine böyle mısır katıyor, havuç katıyor falan ama ben öyle çok karışık sevmiyorum. Sadece kıyma ve baharatlardan oluşan <laughs> Yani bilmiyorum Garfield nasıl yiyor.
Garfield usulü seviyorsunuz. <laughs> Evet. Bu arada size lazanyayı göstereyim arkadaşlar. Lazanya bu. Ee, içinden on dört tane yaprak çıkacakmış.
Evet. Tam böyle iki kişilik, hatta dört kişilik falan.
Şöyle.
Yani ideal.
Yani evet, az yerseniz dört kişi de olabilir.
Hı hı.
Güzel bir ürün.
İdeal dört kişilik bir yemek çıkar içerisinden. Ee, bunu nereden almıştık biz?
Biz bunu Healthy Corner'den almıştık.
Bunu Healthy Corner'den almıştık aynen. Ee, oranın şeyini de Instagram'a paylaşmıştık videosunu.
Hı hı.
Oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel böyle doğal ürünler satan, e, bir sürü böyle vegan ürün bulabileceğiniz bir market aslında. E, çok da güzel ürünleri var. Biz daha önce makarnasını denemiştik. Aşırı beğenmiştik mesela. Bu da bence harikadır.
Salçalarını ekledik arkadaşlar burada.
İçine böyle bir yemek kaşığı dolu dolu bir salça ekledim. Şimdi bunu da böyle iyice karıştırıp kavuracağım. En son e, kıymasını ve baharatlarını da ekleyip tamamlayacağız.
Bu şey domates salçası mı, biber salçası mı?
Bu, evet, bu domates salçası. İsterseniz biraz domates, biraz biber de ekleyebilirsiniz. Ben normal, yani normalde bunun içerisine domates de katılıyor. E, rendelenmiş domates. Ama domatesler burada e, çok daha iyi olmadığı için, iyi durumda olmadığı için biz e, salçayla yapıyoruz birçok domates katacağımız yiyeceği, malzemeyi. O yüzden böyle tercih ettim. Şimdi tuz eklemiyorum çünkü benim kıymam ve salçam aşırı tuzlu. O yüzden karabiber ekledim. Şöyle acı biber ekliyorum. Göz kararı arkadaşlar. Yani siz de kendinize göre bir şeyler ekleyebilirsiniz.
Hatice'nin en sevdiği cümle, benim de hiç sevmediğim bir cümledir bu.
<laughs> Biraz kırmızı toz biber. Tatlı biber bu.
Evet.
Bunu ekliyorum. Bu da güzel bir tat veriyor.
Yani ortalamasını söylemek gerekirse bence birer tatlı kaşığı koydun.
Şöyle. Ya birer, yok, birer tatlı kaşığı yok.
Çay kaşığı mı?
Bir çay kaşığı söyleyebiliriz belki. Birer çay kaşığı hepsinden ekleyebilirsiniz. Şöyle güzel bir kıvam aldı.
Evet, şimdi iyice kıymamız güzel bir kıvam almış.
Bakın, e, bu şekilde, hatta bir tık daha su ekleyeceğim ben. Böyle bir kaşık kadar daha su eklemeyi düşünüyorum. Şöyle bir kıvamı olursa çok güzel oluyor. Böyle soslu soslu, e, aralarına koyuyorsunuz yaprakları. Daha güzel, daha kıvamlı oluyor. Yani bu kıvamda yapabilirsiniz. Siz de böyle çok kuru yapmayın.
Sen şimdi bunu alacak mısın birazdan ateşten?
Bunu evet, bu oldu artık. Bunu kapatabiliriz hatta.
Tamam, kapatalım.
Bu oldu. Şimdi beşamelini yapmaya başlayacağız.
Şimdi ben mutfağa bugün giren bir insanım. Beşamel falan anlamam. Anlat bakalım beşamel sosun içine ne olur?
Şimdi beşamel sos, e, tereyağımızı alıyoruz. Şöyle bir iki kaşık kadar tereyağı alabilirsiniz. Yani siz yapacağınız malzemeye göre de aslında bunu çoğaltıp azaltabilirsiniz. Hatta ben iki kaşık, yani evet iki kaşık denenebilir, <laughs> biraz göz kararı yine. Bunu iyice eritip bir em, çay bardağı kadar un ekleyeceğim. İyice güzelce kavuracağım. Çok böyle karartmayacağım onu tabii ki. Hafif kokusu çıkınca e, sütümüzü koyacağız.
Kokusu çıkacak, evet.
Şöyle güzel kıvamlı bir sos elde edeceğiz.
Peki neden hazır krema almadınız Hatice Hanım?
Gerek var mı beşamel varken? <laughs> Yani.
Yani insanlar genelde hazır krema tercih ediyorlar. Bilmiyorum yani.
Yani ben çok tercih etmiyorum.
Ben influencerlardan öyle görüyorum.
Ben açıkçası çok tercih etmiyorum kremayı.
Neden?
Yani çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama bazen ihtiyaç oluyor tabii ki. Hiç de kullanmıyor değilim. Ee, arada bir tatlılarda böyle çok nadiren ihtiyaç oluyor. Veya işte bazen böyle kremalı makarna canın istediğinde, ama o da çok nadiren, kırk yılda bir böyle yaptığımız bir şey bizim. Her zaman tükettiğimiz bir şey değil. O yüzden ben çok krema tercih etmiyorum.
Bu arada yağınız kızdı.
Evet, e, artık çok kızdırmayalım bunu. E, hemen döktük.
Evet.
Şöyle bir güzel kavuracağız arkadaşlar. E, ondan sonra sütümüzü ilave edeceğiz.
Evet, beşamel sosun ne aşamada?
Evet, sütlerini ekledim. Hatta biraz daha ekleyeceğim şimdi birazdan. Ee, böyle oluyor. Bunu topaklanmaması için iyice çırpın arkadaşlar. Şimdi ben biraz topaklanırsa belki blenderdan da geçeceğim. <laughs> Ee, daha pürüzsüz bir kıvam olsun diye. Ee, böyle şey silikon bir çırpıcım yok. O yüzden yapamıyorum. Normalde silikon çırpıcınız varsa bunun içinde böyle çırpabilirsiniz.
Demirle yapamaz mıyız?
Demir bunu kaldırır, o yüzden
Hmm, doğru, haklısın. <laughs> Evet.
zarar verir tencereye. Ama geldi arkadaşlar. Biraz daha, bir bardak kadar daha süt ekledim ben. Şöyle biraz tuzunu ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyeceksiniz buna. Çok güzel oluyor. Asıl e, muskat varsa muskat da ekleyebilirsiniz bu arada. Bende yok. O yüzden sadece karabiber ekleyeceğim. Şöyle bir güzel karıştıralım.
Bakın kıvamı böyle.
Hmm, gayet güzel gözüküyor.
Evet, gayet güzel, böyle sos kıvamında oldu. Şimdi bütün malzemelerimiz hazır. Böyle iç harcımız, kıymamız görüyorsunuz. Hatta bir tık suyunu bile çekmiş arkadaşlar ama gayet kıvamında. Ee, beşamel sosumuz burada hazır. Lazanyamız burada. En e, borcamız da burada tabii.
Borcamımız da hazır.
E, bunları şimdi birleştireceğiz. En son böyle pişmesine yakında üzerine kaşar serpiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar tatlımız da soğudu. Ee, kıvamı görüyorsunuz. Şimdi birazdan pürüzsüzleştireceğiz. Çünkü içerisine krem şanti ekleyeceğiz. Krem şantiyi de eklediğimizde e, biraz da böyle soğuk süt eklerseniz eğer çok böyle pürüzsüz, ipeksi bir kıvamı oluyor. E, ve tatlımızı yapmaya başlayacağız böylelikle.
Evet, sen onu eklerken ben de şu muhallebiyi ve lazanyayı göstereyim. Bakın kadayıfı Hatice zaten şurada kavurmuş, koymuş buraya. Diğer tarafta da lazanyamız hazır gibi. Bu sadece en son herhalde fırın, bir fırın aşaması kaldı, o kadar.
O fırına girecek. Evet, sadece fırın.
Onu da iftara son on dakika kala yapsak yeterli olur diye düşünüyorum. O zaman şimdi blender'ı çalıştırmaya başlayalım.
Aynen öyle.
İftara son dakikalar artık, bakalım mutfakta işler nasıl gidiyor. Evet, çorbayı ısınmaya koymuştuk. O biraz daha böyle ısınsın. Burada da lazanya gözüküyor.
Ay çok güzel olmuş. Bir kestim şöyle yumuşacık arkadaşlar.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Bu tarifi mutlaka deneyin bence. Biraz da lazanyanın kendi markasından kaynaklı.
Cinsiyle de alakası var. Evet.
Biz daha önce mesela Auchan'dan almıştık hatırlıyorsan.
Evet.
Hiç güzel olmamıştı. Yani yapamamıştık ama bu harika oldu vallahi.
Bu çok daha güzel gözüküyor.
Tadı. Furkan Bey iyice acıktı galiba.
Evet ya, son dakikalar geçmek bilmiyor.
<laughs>
Bekliyoruz. İnşallah birazdan ezan okunacak.
Son beş dakikamız kaldı.
Evet.
Masaya geçtik arkadaşlar.
Hazır her şey.
Çorbamızı koyduk. Her şey hazır. Şöyle size son halini göstereyim. Gösterdik mi bilmiyorum. Lazanya çok güzel oldu gerçekten. Dilimlerken bile güzel gözüküyordu.
Peki yağlama mı lazanya mı?
Vallahi ikisi de güzel ya.
Bence yağlama ama bu lazanya da hani basit bir yağlama.
Bilemedim.
Mesela öğrenci işi bir yağlama gibi diyebiliriz.
Evet.
Rahat yani herkes kolaylıkla yapabilir.
Doğru. Şimdi yağlamayı hamur açacaksın.
Tabii.
Bunu hamur açmadan pratik.
Biraz zor. Hazır makarna gibi yani güzel bir şey.
Aslında hazır. Evet. Onu direkt üstüne koyuyorsun. Aslında malzemelere baktığında çok da farkı yok.
Aynı.
Evet.
Evet, çay saatimiz geldi ve tatlı saatimiz de gelmiş oldu.
Evet. Tatlılarımızı koyduk. Arkadaşlar aslında tatlı böyle kare şeklinde kestim ama e, tabii biraz yumuşak bir kıvamı olduğu için bu şekilde dağılıyor. Aslında ilk başta ben böyle kaselere yapmayı düşünmüştüm de sonra niyeyse çevirdim, borcama yaptım. Yani siz kaselere falan da yapabilirsiniz.
Bir de bence e, daha çok beklerse biraz daha katılaşır.
Bu şekilde de güzel olur.
Katılaşma bilmiyorum, ben daha bir iki saat oldu bu kıvamda.
Katılaşmıyor. Yok, kıvamını bu şekilde.
Yani şu şekilde kıvamını görebilirsiniz.
O çıtırlığı ve hmm, muhallebisinin kıvamı çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi çayımızı da koyalım.
Evet, eline sağlık.
İçelim, yiyelim.
Çok lezzetli gerçekten. Ben de çok beğendim. Peki o zaman videoyu artık kapatalım mı?
Olur, artık kapatalım. Bugünlük bu kadar olsun.
Bugün gerçekten çok çalıştın.
Umarım
Eline sağlık. Yani hem lazanyayı hem de bu kadayıflı muhallebi tatlısını yaptın.
sen de öyle yardım ettin. Aynen, e, bir iki hafta falan video çekimine ara verince biraz <laughs> yorucu geldi açıkçası. Biraz unutmuşuz herhalde çekimi yapmayı.
<laughs>
Tek başına uğraşmak biraz zor oldu ama alışacağız. Artık bir dahaki haftalarda zaten düzenli olarak videolar gelecek arkadaşlar.
Evet, ilk kez
Her cuma bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Evet, ilk kez bu videoyla bizimle karşılaştıysanız lütfen diğer videolarımıza da göz atmayı, ayrıca bizi Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.